Merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Pazartesinin bülteni kısıtlı. Yine sizlere üç maç çıkardım. İyi maçlar. Dilerseniz kombin yapıp oynayabilirsiniz. Dilerseniz arasından seçip oynayabilirsiniz. Maçlara geçmeden önce Telegram'da bugün yine şov yaptık. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Üst üste altı maç verdim. bir saat içinde altı maçta kazandı arkadaşlar. Siz de bizimle kazanmak istiyorsanız Telegram adresimize bekleriz. Videonun altındaki linkten Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öyle biz millet gibi bir yirmi, bir otuz olan paylaşmıyoruz. En düşük oranımız bir altmış, bir seksen aralığında paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bahsimizde kazandı arkadaşlar. Son bahis olarak verdim. İlk yarı üç buçuk üst bir kırk yedi orandı. Çerezlik olarak attık. bir kırk yedi oran. İlk yarı üç bir kazandık arkadaşlar. Ee, Zaragoza Burgos maçı iki orandan gördüğünüz gibi yapıştırdık. Dakika yetmiş sekizde yapıştırdık. seksen dört bir sıfır altı dakikada kazandık arkadaşlar. Dinamo Direç'ten maçına dakika yirmi yedi bir birdi bir altmış dokuz orandan ilk yarı iki buçuk üstü dedik. Dakika otuz iki iki bir kazandık arkadaşlar. Maritimo maçına ilk yarı bitmişti. Ee, üç sıfırdı ilk yarı bir seksen iki orandan dört buçuk üstü yapıştırdık. Kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeydi o Maritimo? Osasuna maçı beş buçuk üst dedik. Gördüğünüz gibi Maritimo maçı ilk yarı bitmişti. Ee, Las Palmas maçına geleceğiz. Osasuna maçına bir doksan bir orandan beş buçuk üstünü yapıştırdık. Kazandık arkadaşlar. Gelelim müthiş maçımıza. üç yirmi beş oran. Kim verir size bu oranı arkadaşlar? Dakika otuz dört üç sıfır. İlk yarı iki buçuktan kazandık arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Osasuna maçına dakika ellide paylaştık. Las Palmas maçının dakika sekizde paylaştık. bir sıfır öne geçti. Vedat Muriç attı. iki sıfır oldu ve üç sıfırda üç yirmi beş orandan çok güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. <clears throat> Frankfurt maçı altı buçuk üstü aldık. bir elli altı orandan altı bir kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dakika yetmiş yedide paylaştık. Liverpool Wolverhampton maçına ilk yarı bir buçuk üstü dedik. bir seksen bir orandan kazandık arkadaşlar. Trento maçına ev birinci yarı sıfır buçuk üstü dedik. bir altmış orandan kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dakika sekizde. Lyon maçına ilk yarı bir buçuk üstü dedik. Bu maçı bu maçtan kaybettik arkadaşlar. Lyon maçı Lyon maçının skorunu kaybettik arkadaşlar. Herhalde o ilk yarı bir sıfırdı. Onu tam hatırlayamadım şimdi. Ee, Liverpool maçını gördüğünüz gibi maç başında beş buçuk korner aldık. Maç kornerde kaldı. Maçımız yattı arkadaşlar. <clears throat> Hatayspor maçına beş buçuk kart aldık. bir doksan bir orandan kazandık arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi dakika altıydı. Biz bahisimizi aldığımızda gördüğünüz gibi maçlarımız bu şekilde. Öyle millet gibi bir yirmi, bir otuz oran paylaşmıyoruz. E, oranlarımız bir altmış, bir seksen, iki küsür, üç oranlar. Gördüğünüz gibi bahislerimizi alıyoruz. Ortalama iki kırk, iki altmış oranlarda kazanıyoruz arkadaşlar. Sizi de Telegram adresimize bekleriz. Ücretsiz bir şekilde videonun altındaki linkten kanalımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Skor hanesi canlı bahis diye. Maçlarımız, ilk maçımız Çaykur Rizespor Galatasaray maçı. Ee, Galatasaray yine bildiğiniz gibi lider durumda, mağlubiyet tek ama illaki bir yerde kaybedecek. Bilmiyorum o maç bu maç mı? Bu maç olabilir. Derbi öncesi stresli. Avrupa maçında dört gol yedi. Hafta içi Avrupa maçı var. Ne olacak ne bitecek? Ee, Osimhen tek kaldı forvette. Yeni gelen forvetleri sakatlandı. Yırtık tespit edildi. dört altı hafta sahalardan uzak kalacak. Bakalım Galatasaray ne yapacak arkadaşlar? Çaykur Rizespor bu maçta gol bekliyorum ben. Son iki maçları bol gollü geçti. Bu maç kısır kalabilir. Ee, Galatasaray'ın oranı bir elli iki, korkutucu bir oran. Lider bu haldeki Galatasaray'a yani iyi oran açılmış, denenebilir. Ee, ben bir otuz yedi orandan karışık gol var ve iki buçuk üst bir otuz dört oran ve üç buçuk üst iki orandan maç sonucu üç buçuk üstü deneyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi e, kısır geçebilir ama belli de olmaz. Galatasaray bu. E, attı mı atar, Osimhen yazabilir. Rize'de düşme hattında gördüğünüz gibi sıkıntılı bir maç bizi bekliyor. Bakalım neler olacak. üç buçuk üst tercihimiz. Gelelim La Liga'ya, Barcelona'ya arkadaşlar. E, Atletico Madrid ve Real Madrid'in puan kaybettiği haftada Barcelona Rayo Vallecano'nun içinden geçer arkadaşlar. Ben bu kadar söylüyorum. Sadece e, Barcelona beşler diyorum. Bu maça beşten aşağı atmaz. Barcelona her türlü dört buçuk üst iki otuz beşten deneyebilirsiniz. Ama biz tercihimizi bu maçta ilk yarıdan kullanacağız arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk üst tercihini bu maçta sizlere sunacağım arkadaşlar. bir altmış orandan Barcelona Rayo Vallecano maç hızlı başlayacaktır. Yani ilk yarı üç dört de olabilir. İlk yarı iki buçuk üstte deneyebilirsiniz. üç on üç orandan ama tercihimiz bir altmış orandan ilk yarı bir buçuk üst.
Ve Leeds United Sunderland maçı Şam Championship'in e, müthiş takımı Leeds United Sunderland United Sunderland'e karşı son maçları iki iki bitmişti. Berabere son iki maçtır. Beraberlik alıyorlar kendi aralarında. Ee, iyi bir maç bizi bekliyor. İki takım da golcü bir takım. Leeds United ligin en çok gol atan takımı ve en az gol yiyen ikinci takımı arkadaşlar. altmış altı gol atıp on dokuz gol yedi. Müthiş bir e, başarı. altmış dokuz puan var. Yenerlerse liderler. Sheffield United maç fazlasıyla lider. Leeds United'ın kazanmaktan başka bir şey yok ama Sunderland de kazanmak isteyecektir. Kazandığı takdirde üçüncü sıraya oturur. Sıkıntılı, mükemmel bir maç olacak. iki buçuk üst bir yetmiş orandan değerlendireceğiz arkadaşlar. Maçlarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi Telegram adresimize, Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten Telegram kanalımıza ulaşabilir. Ücretsiz bir şekilde e, gördüğünüz gibi mükemmel oranlar paylaşılıyor. Ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.